Şu an görüntüde miyiz gençler? Oo, iki yüz otuz oldu. üç yüz oldu. Beni görüyor musunuz şu an? Merhabalar, iyi akşamlar. Herkese selam, selam, selam. Burak, Emirhan, Oğuzhan, İbrahim, Asya, Reyhan, Helin, Leyla, Buse, herkese selam.
Yayında mısınız Doruk Bey? Tamam.
Yayındayım.
Herkese selamlar. Allah.
Birkaç kişi daha, biraz daha toplanın diye bekliyorum. Gel gel.
Ne yapıyorsun baba? Şöyle, o böyle
Gel yaklaş. Şey, geniş değiliz.
Kim var orada?
Herkese merhabalar. Bayağı toplandık şu an. beş yüz kişi burada. Ayaklarınıza, parmaklarınıza, gönlünüze, klavyenize sağlık. Bugüne kadar çok güzel şeyler başarmışız. Yaklaşık iki ay içerisinde böyle bir başarıya ulaşmış olmak hakikaten ancak bir ailenin, e, eseri olabilir. Bunu görüyoruz. Şu an herkesin, önce veteriner kliniği ekibimizin, sonra da bütün Dobida ailesinin emeği vardır bu konu üzerinde. Değil mi oğlum? Güneşin de emeği var. <laughs> yüz bin olduğumuzda ne yaptığımızı söyleyeyim. Denizle, güneşle beraber, anneleriyle, sevgiyle beraber biz ördek seviyorduk. Köpek seviyorduk. Değil mi oğlum? Şu anda yorumlarınızı okuyamıyorum. Tek parmakla bakıyorum. Ama bütün yorumları tek tek okuyacağım yine. Her zaman olduğu gibi. Çok yüksek sesle konuşamıyorum.
Hemen geliyorum.
Yaramazlık mı yaptık? Bak
<coughs> Durmadı spa. Sesimi çok yükseltemiyorum. Deniz içeride uyuyor. Herkesin emeğine sağlık. Bugünlere hep beraber geldik. Yaklaşık iki ay içerisinde yüz bin olmak çok büyük bir veri. Hakikaten herkesin parmaklarına sağlık. Ee, aynı gönülden e, e, çalışmak, düşünmek ve aynı gönüle e, emek vermek demek ki altı ayda, pardon iki ayda yani altmış günde yüz bin yapabiliyormuş. Bunu gördük. Bu yüz bin özel canlı yayınıydı. Şu an bizim evdeyiz bu arada. Güneş ayakta, az önce izlediniz ama Deniz uyuyor ve yan odada uyuyor. O yüzden çok fazla sesli konuşamıyorum. Haydi bir sorularınıza bakayım. Var mı? Dobida'nın anlamı gelmiyor gençler. <laughs> Dobida'nın çok beklediğiniz gibi bir anlamı yok çünkü. Dobida bu kanalın tek sırrı ve bu Dobida ismi Sevgi ve yani eşim Sevgi ile beraber benim aramdaki çok büyük bir sır. Merhaba, merhaba. Abi Güneş de okusun. Plaket ne zaman geliyor bilmiyorum. Bizim plaketimizi şu an aldık biz. <laughs> Hızlıca böyle sorularınıza geçiyorum. Beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Güzel. Yayın geldi galiba. Ee, yüz bin bizim için de bir devrim. Tabii ki hani rakamsal bir devrim. yüzün yüz bir binden ne farkı var aslında? Ama yüz bin rakamını görmüş olmak tabii ki bir gurur kaynağı. E, bugünden sonra da bizim de, e, daha farklı özeneceğiz. Daha farklı sizin isteklerinizi de yapmaya çalışacağız. Soruları daha fazla cevaplayacağız. Size bahsettiğim o soru kutusunu yapacağım. E, unutmayalım lütfen. Dobida'nın açılış amacı kesinlikle ve kesinlikle başta hayvanlar. Yani ne diyoruz? Mottomuz belli. Bilinçli hasta sahipleri, sağlıklı hayvanlar. Bunun için bir veteriner eki, bir veteriner hekim ekibiyle beraber yola çıktım.
Onların size e, çalışmalarını, hayvanlarla arasındaki diyaloğu, bütün veteriner kliniklerinde ve her gün bilmiyordunuz. Birinin internete bunları yüklemesi gerekiyordu. Bunları göstermesi gerekiyordu. Ne kadar zor şartlarda, ne kadar eğlenceli çalışılabildiğini. Gençler, benden bu kadar. Gece gece sizin de uykunuzu kaçırmadım umarım. Ama bu neşe, bu mutluluk benim uykumu kaçırdı. Bu arada sorularınız inanılmaz hızlı akıyor. Şu an herhangi bir soru cevaplama şansım kalmıyor. Zaten bir beş on dakika görünüp kaçmaya niyetliyim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Yarın akşam saat yedide görüşürüz.